Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 27 Temmuz 2019 tarihinde Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörlüğüne ikinci kez atanan Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı'nın görev süresi bu ay sonunda bitiyor. 8 yıllık görev süresi sona erecek olan Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i makamında ziyaret etti. Görev süresi içerisinde üniversite belediyenin uyumlu çalıştığını belirten Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı, Şükrü Başkanımızla çalıştığımız dönem bizim için de verimli bir dönem oldu. Herhangi bir telefonumuzda bizi karşılıksız bırakmadı. Üniversitemize her zaman sahip çıktı dedi.
Benim görev süremin de sonuna geldiğimiz için işte rektörlükte 8. yılda tamamlamış olduk. Ben de kıymetli belediye başkanımızı hem ziyaret edeyim hem de bu sürecin sonunda bir veda ziyareti yapmış olalım istedik. Biz tabii kıymetli başkanımızla sadece belediye başkanlığı döneminden değil, ticaret odasındaki uzun çalışma yıllarında da beraber çalıştık, beraber çok proje yaptık, beraber toplantılar organize ettik. O yıllarda da çok güzel bir çalışma ortaklığımız oldu. Ben rektör değilken de birlikte çok çalışmamız oldu, girişimcilik eğitimleri düzenledik hep beraber. İşte rektör olduktan sonra da başkanım belediye başkanı olunca da gayet koordinasyonumuz yüksek, uyumlu bir şekilde yine ortak çalışmaların içinde olduk. Bizim açımızdan çok verimli bir dönem oldu Şükrü Başkanımızla çalıştığımız dönem, sağ olsun. Yani herhangi bir telefonumuzda bizi karşılıksız bırakmadı. Üniversitemize her zaman sahip çıktı. İnşallah bundan sonra da ben sahip çıkacağını düşünüyorum. Bu süreçte yaptıklarından dolayı teşekkür etmek için böyle bir ziyaret yaptık. Ben huzurunuzda tekrar başkanımızdan teşekkür ediyorum üniversitemize yaptığı katkılardan dolayı.
Üniversitenin ortaya koyduğu projelerden güzel sonuçlar çıkardıklarını ifade eden Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de sizlerle birlikte çalışarak vatandaşlarımıza hizmet etmekten dolayı memnun olduk diye konuştu.
Sayın Hocam, rektörlük döneminizde gerçi 8 yıl sizlerle beraber çalışmak bizim için büyük bir onurdu. Bunun 4 yılını ben ticaret başkanı olarak sizlerle beraber olduk. 4 yılında belediye başkanı olarak her iki kesimde de hem ticaret adamı olarak hem de bir belediye başkanı olarak sizlerle birçok işbirliği içerisinde olduk. Ticaret odasındaki çalışmalarımızda sizin de söylediğiniz gibi yeni ekip oluşturma anlamında, iş adamlarını daha iyi, verimli olarak çalışmaları anlamında ve girişimcileri yetiştirebilme anlamında sizlerle birçok eğitimler verdik ticaret odamızda. Onların faydalarını zaman içerisinde çok daha güzel gördük. Yeni yeni girişimciler, yeni yeni iş yerlerinin açılması, o sizlerin vermiş olduğu ticaret odasına olan katkınızdan güzel şeyler, sonuçlar çıktı. Öncelikle ona da çok teşekkür ediyorum.
Onun sonrasında da rektörlük döneminiz başladı. Bizdeki görev değişikliği, sizde rektörlük ve daha farklı işlerde beraber çalıştık. Bu sefer şehrimize bir bütün olarak hizmet etmeye başladık. Sadece ticaret ve iş adamı olarak değil, genel olarak bir Isparta'mıza hizmet etmeye başladık. Evet, bu hizmetimizde şehrimizde çok güzel sizlerin de üretmiş olduğu projeler, bizlere sunduğu, bizlere önerdiği projelerden güzel sonuçlar çıkardık. Biz de bundan dolayı vatandaşlarımıza hizmet etmekten dolayı, sizlerle beraber çalışmaktan dolayı biz de son derece memnun olduk. İnşallah görev bitiyor tabii ki. Sizler iki dönem için görevlendiriliyorsunuz. İkinci dönem bugünlerde sanırım sonuçlanacak. Bundan sonra da hayat devam ediyor. Bu hayatın içerisinde gene Isparta'da beraberiz. Bu birlik beraberliğimiz inşallah daim olsun. Sağlık, sıhhat içinde inşallah hep beraber daha güzel işler yapalım. Sizin tecrübelerinizden biz her zaman için istifade etmek isteriz tabii ki. O büyük tecrübeyi biz boşa atamayız. Yani oradaki görev bitti diye bazı şeylerden kendinizi soyutlayamazsınız. Mutlaka sizlerden ihtiyacımız olduğunda yanımızda olacağınızı da biliyorum. İnşallah her zaman için bu ikinci bahar diyelim size. Bundan sonraki görevde de inşallah zamanınız içerisinde de güzel şeyler yapmayı nasip etsin. Allah hayırlı işler nasip etsin sizlere de. Ve ayrıca da sizden sonra mutlaka bir arkadaşımız mutlaka rektör olacak. İnşallah o rektör olan arkadaşımız henüz belli değil ismi. Ben şimdiden arkadaşımıza da yeni gelecek rektör hocamıza da hayırlı olsun diyorum. Şehrimize ondan da sizin bıraktığınız yerden daha güzel hizmetleri yaparak hep beraber her zaman için bir iyisini, her zaman için bir iyisini yapa yapa ilerleme kaydetmek isteriz. Onlarla da işbirliğinde şehrimize hep beraber hizmet ederiz inşallah. Ben tekrar bugüne kadar yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerden Allah razı olsun.
Ziyaret karşılıklı hediye takdimiyle sona erdi.